Dragon Ball izliyorum küçük. Onda bile sapıklar vardı. Star T V'de yayınlanırdı. Dragon Ball'un gerçekten bizde yani Amerikan versiyonu nasıl bilmiyorum. Var mı Amerikan versiyonu da bilmiyorum ama bizde yayınlanan Dragon Ball'un baya baya sansürsüz Japon versiyonu olması çok hoşuma gidiyor. Toplar muhabbetini izlediğimi hatırlıyorum ya. Goku'nun o Bulma'nın hayallerine vurup topların nerede, topların yok falan dediği saniye böyle bir izlediğimi hatırlıyorum televizyonda böyle what diye böyle. İşte Goku anlatıyor diye ben hep büyük babamın toplarında uyurdum falan. Efendim? Ben büyük babamın taşaklarında uyumayı çok severdim falan diyor. Benim, ne? <laughs> Falan diye. What? Bu yüzden masumluğunu kaybettiğim insanların ne pislik şeyler, kesinlikle öyle. Japonlarda bastırılmış cinsellik var, bundan kaynakları. Ya bak tamam, Japonların genel olarak toplum yapısı olarak bastırılmış bir cinsellikleri var. Okey de adamların medya yani ürettikleri medyaların hiçbirinde böyle bir bastırın baskınlık yok yani. Herkesten daha serbest herifler. Diyorum ya, diğer insanların dokunmaya şey yapmadığı bile yani cüret bile edemeyeceği şeyleri adamlar yapıyorlar. Hani bırak normal mainstream filmleri, herifler mainstream'de bile bulaşıyorlar. Pornoda bile dokunmaya cüret edemedikleri şeyleri adamlar mainstream filmlerde yapıyor ya. Ha benim anlamadığım kısmı o. Bu kadar içine kapanık bir millet, bu kadar güya ahlaklı bir millet nasıl şeye, filme, sinemaya, yani görsel medyaya dönünce bu kadar coşabiliyor veya oyunlarda da mesela bolca var yani. Anlamıyorum ben bu işi. Gerçekten anlamıyorum yani. Japonya'da tecavüz de çokmuş. Öyleymiş evet. Ailem odaya girdiğinde Dost Kayaoğlu. <laughs> Lanet olsun abi ya. Japonya'da geç yaşlandığı için o yüzden normal geliyor diyorsun. Furry artistinde çok para var dostlar, ben değil. Ne yapayım abi, furry mi çizeyim yani? Çizim öğrenip bu yaştan sonra furry karakterler mi çizeyim? Birbirini siken tilki şey humanoid tilkiler mi çizeyim? Ne istiyorsunuz abi benden? Ah.